Arkadaşlar. Bugün çok kötü bir güne uyandık yine. Sabaha kadar kar yağdı. Dağlar, taşlar bembeyaz oldu. Şimdi yağmur başladı. Yağan karları eritiyor. Çok soğuk. Kış geri geldi vallahi. Aşırı soğuk var. Türkiye geneli böyle sanırım. Sadece Yusufeli için değil. Haberlerde görüyorum. Her yere kar yağıyor. Kartala bak, kartal gidiyor. Çekemedim yazık, uçtu. Gölde aynı seviyesine çıktı neredeyse. Bu sene erken çıktı. Çok yağmur var, kar var. Allah'tan bugün okul yok, çocuklar evde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Bugün ahıra gideceğim nasip olursa. Eşimle. Oğlum itfaiyede çalışıyor. Erkinis'te yangın varmış, oraya gitmiş. Babasını aradı. Ahıra gider misin baba? Allah'ım herkesin yardımcısı olsun Cenab-ı Mevla. Kimseyi kimseye hasret bırakmasın. Kimseyi darda koymasın Cenab-ı Mevla. Hadi görüşürüz inşallah.